Merhaba arkadaşlar, hepiniz nasılsınız? YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok ilginç ve bilgilendirici bir video daha hizmetinizde. Arkadaşlar, günümüzün modern çağında dünyanın en büyük alışveriş sitesi olan Amazon'u kim bilmez? Bir garajda başlayan ve hızla tüm dünyaya yayılan bir web sitesi. Ve bugün dünyadaki hemen hemen herkes Amazon'dan ürün almaya çalışıyor. Amazon web sitesini kullanıyorsunuz, ancak Amazon'da ilk olarak hangi ürünün satıldığını biliyor musunuz? Amazon logosunun ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Tabii bunu sen bile bilmiyorsun. O yüzden bugünkü ilginç videomuzda, Amazon şirketi hakkında sizi kesinlikle şok edecek 10 ilginç ve şaşırtıcı gerçeği sizlerle paylaşacağız. Normal videoya başlamadan önce sizden ricamız, eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız önce abone olun. O halde bugünün videosuna geçelim. 1 numara, izleyiciler. Amazon 16 Temmuz 1995'te piyasaya sürüldü. Ve bu şirketin sahibinin adı Jeff Bezos. Bu alışveriş sitesini bir garajdan ilk kim başlattı? Ve o zamanlar Amazon'da sadece kitaplar satılıyordu. Amazon şirketinin sahibi Jeff Bezos'un Amazon'u kurmadan önce sıradan bir insan olarak görüldüğünü de burada belirtelim. Ama Amazon'u kurup alışveriş sitesini geliştirince bu sıradan insanlar tüm dünya için özel hale geldi. Jeff Bezos, özel olmasının yanı sıra, Amazon web sitesi nedeniyle bugün dünyanın en zengin insanı olarak da anılıyor. 2 numara, izleyiciler. Amazon, modern çağda dünyada bu kadar büyük bir şirket haline geldiğinden, her türlü ürünü bu alışveriş sitesinden kolayca satın alabilirsiniz. Ama Amazon'un ilk piyasaya sürüldüğünde ilk başta sadece kitap sattığını biliyor muydunuz? Ve Amazon'da en çok satan ilk kitaba akışkan kavramlar ve yaratıcı analojiler adı verildi. 3 numara, izleyiciler. Küçük bir garajla başlayan Amazon, bugün aynı Amazon'un merkezinin o kadar büyüdüğünü duyunca şaşıracaksınız ki, bir insan bu merkezin sadece bir sırasında yaklaşık 20 kilometre yürümek zorunda kalıyor. Artık Amazon'un günümüzün modern çağında ne kadar büyüdüğünü hayal edebilirsiniz. 4 numara, izleyiciler. 1999'da Amazon, dünya çapında büyük bir çevrimiçi alışveriş merkezi haline geldi. Amazon, kitap sattıktan sonra daha fazla ürün satmak istedi. Şirket, kitap satışından sonra her türlü DVD'nin satışına başladı. Ardından çocuk oyunlarından mutfak eşyalarına ve elektroniğe kadar her şey Amazon'da satılmaya başlandı. Jeff Bezos, Amazon'un giderek daha başarılı hale geldiğini görünce dünyanın dört bir yanından her türlü şeyi Amazon'da satmaya başladı. 5 numara, izleyiciler. Amazon logosunu görmüşsünüzdür. Ama Amazon ile de bir ok yapıldığını ve bu okun ne amaçla yapıldığını hiç fark ettiniz mi? Ve bu ne anlama geliyor? Size söyleyelim. Amazon'un logosuna yakından bakarsanız, yanında bir ok var. A'dan başlayıp Z'de bitiyor. Aslında bu, herhangi bir ürüne ihtiyacınız varsa, Amazon'da A'dan Z'ye kolayca bulabileceğiniz anlamına geliyor. 6 numara, burada size Amazon ile ilgili ilginç bir şey daha anlatayım. Amazon ilk kez çevrim içi olduğunda, Amazon öyle ilginç bir sistem yaptı ki, ne zaman bir kişi Amazon'dan bir kitap sipariş etse, Amazon'un ofisinde Bir zil çalmaya başlayacaktı. Amazon personeli, birinin siparişinin Amazon'a ulaştığını biliyordu. Bundan sonra Amazon personeli, sipariş edilen kitabı o kişiye teslim etmekle meşgul olacaktı. Ancak Amazon'da daha fazla sipariş gelmeye başladıkça, zil daha fazla çalmaya başladı. Amazon'un tüm personeli bundan rahatsız olmaya başladı. Bu nedenle bu çan sistemi kaldırılmıştır.
7.
Numara, izleyiciler. Amazon Prime, 2005 yılında Amazon'un sahibi Jeff Bezos tarafından piyasaya sürüldü. Amazon üyeliği hangi kanal üzerinden başlatıldı?
Bu,
Amazon şirketinin üyesi olan herhangi bir müşterinin mümkün olan en kısa sürede video ve müzik akışına ve malların teslimatına erişebileceği anlamına geliyordu. Ardından aynı amacı gerçekleştirmek için Amazon, AmazonPrimeVideo.com adlı bir web sitesi başlattı. İnsanların video izlemek ve müzik dinlemek için üyelik aldığı yer. Bu şirketin yaptığı bu deney de çok başarılı oldu.
Ve bugün 20 milyon
Milyondan fazla kişi Amazon Prime'a üye oldu. Amazon, her Prime üyesinden yılda 120 dolardan fazla ücret alır.
Böylece Amazon
Amazon'un yalnızca Amazon Prime'dan ne kadar kazandığını hayal edebilirsiniz. 8 numara, izleyiciler.
2007 yılında
Amazon, müşterileri için ilk Amazon ürünü The Kindle'ı piyasaya sürdü. Hangisi tüm dünyada çok fazla popülerlik kazandı. Ve sonra 2018 yılına gelindiğinde Amazon şirketi öyle bir başarı düzeyine ulaştı ki, o zamanlar Amazon şirketi malların %50'ye varan kısmını çevrim içi satıyordu. Amazon'un başarısını, yalnızca 2018 yılında, Amazon şirketinin çevrim içi olarak yaklaşık 90 crore değerinde mal sattığı gerçeğinden de tahmin edebilirsiniz. 9 numara, izleyiciler. Bir zamanlar Amazon'un web sitesinde bir programlama hatası sorunu olduğunu biliyor muydunuz? Bu nedenle para otomatik olarak Amazon hesabından müşterinin banka hesabına geçmeye başladı. Ancak çok geçmeden bu programlama sorunu giderildi. Burada size bir başka ilginç gerçeği daha anlatalım. Ağustos 2013'te Amazon web sitesi 40 dakika süreyle kapalıydı. Ancak bu 40 dakikada Amazon yaklaşık 4,8 milyon dolarlık bir zarara katlanmak zorunda kaldı. 10 numara, izleyiciler. Şu anda Amazon ayrıca 100'den fazla küçük şirket satın aldı. Amazon şirketinin o kadar büyüdüğünü duyunca şaşıracaksınız ki dünya nüfusunun yarısının Amazon kullandığı tahmin ediliyor. Ayrıca Amazon çalışanlarının sadece %12'si bunu kullanırken, dünyadaki insanların %88'i Amazon'u kullanıyor. Bunun dışında Amazon'la ilgili şaşırtıcı bir şey daha söyleyelim ki bir süre önce Amazon da Pakistan'da satıcı hesabı açtı. Pakistan halkının mallarını yerlerinde oturarak satabilecekleri.
Ve şimdiye kadar
Birçok Pakistanlı da mallarını Amazon'daki satıcı hesabı aracılığıyla satarak milyonlarca rupi kazanıyor.
Yani izleyiciler,
Umarım bugünün videosu da sizin için ilginç ve bilgilendirici olmuştur.
Videoyu beğendiyseniz
Lütfen beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun.
Böylece daha ilgi çekici ve bilgilendirici
Videolar size ulaşmaya devam edecek. Bununla şimdi izin istiyorum. Güle.